Herkese merhabalar. Gökkuşağı Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için hem yapımı çok pratik hem de dışları çıtır çıtır, içleri kat kat yumuşacık, çok lezzetli peynirli börekler hazırladım. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hamuru için bir karıştırma kabına bir su bardağı ılık süt, bir çay bardağı yoğurt ve bir tatlı kaşığı tuzu alalım ve malzemeler birbirine karışıncaya kadar karıştıralım. Daha sonra bir paket kabartma tozu ve üç buçuk su bardağı unu azar azar ilave ederek hamuru yoğurmaya başlayalım. Her unun çekişi farklı olduğu için siz de unu azar azar ilave ederek hamurun kıvamını bulabilirsiniz. Ve çok yumuşak, hafif ele yapışan bir hamur elde edelim. Hamuru yaklaşık on dakika kadar güzel bir şekilde yoğurup pürüzsüz, hafif ele yapışan bir hamur elde ettikten sonra tezgahın üzerine bir miktar yağlayalım ve hamuru tezgahın üzerine alalım. Hamuru biraz toparlayalım ve bir bıçak yardımıyla dört eşit parçayı ayıralım ve bezeleyelim. Tüm hamurları bezeledikten sonra hepsini bir tepsinin içerisine yerleştirelim. Tepsinin alt tarafını bir miktar unlayalım hamurların tepsiye yapışmaması için ve hamurların üzerini kapatıp yaklaşık yarım saat kadar dinlenmeleri için bırakalım. Hamurlar dinlendikten sonra içerisinden bir adet bezeyi alalım. Yanımıza da biraz un alıp üzerine azar azar serperek hamuru açtırmaya başlayalım. Hamuru çok yumuşak, kolay açılan bir hamur oldu. Açabildiğimiz kadar ince bir şekilde açtıralım.
Hamuru ince bir şekilde açtırdıktan sonra yaklaşık yüz elli gram kadar tereyağını eritelim ve hamurun üzerine her tarafına gelecek şekilde bu yağdan sürelim. Ve daha sonra bir bıçak veya rulet yardımıyla hamuru kenarlarından dilimlere ayıralım. Hamuru kenar kısımlarından kestikten sonra iki taraf ucundan birbirine birleştirerek hamuru katlayalım. Diğer üç adet beze hamur için de aynı işlemi yapalım. Hamuru büyük bir şekilde açtıralım, kenarlarından keselim ve hamuru katlayalım. Tüm hamurları katladıktan sonra bir oklava veya merdane yardımıyla hamuru uzunlamasına açtıralım ve üst tarafına peynir yerleştirelim. İstediğiniz peynirlerden kullanabilirsiniz. Ben küçük küpler şeklinde doğranmış kaşar peyniri kullandım. Ve hamuru kenarlarından rulo şeklinde saralım.
Bir tepsinin alt tarafına pişirme kağıdı yerleştirelim ve hazırladığımız hamurları içerisine alalım. Üzerlerine şekil vermek için bir bıçak yardımıyla çizikler atalım ve üzerlerine her tarafına gelecek şekilde yumurta sarısı sürelim. İsteğe bağlı olarak susam, çörek otu serpelim ve yüz seksen derece fırında üzerleri kızarıncaya kadar kontrollü bir şekilde pişirelim. Peynirli börekler fırından çıktıktan sonra ilk sıcaklığı çıkınca servis edebilirsiniz. Öylesine dışları çıtır çıtır, öylesine içleri kat kat yumuşacık, çok lezzetli börekler oldular ki kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.